S. Oğlum niye hepiniz arka arkaya duruyorsunuz? Hepinize merhaba dostlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar o çok istediğiniz drift yarışması hashtag dört geldi. Sonunda mükemmel bir ekiple tekrardan karşınızdayız. Her geçen videoda daha iyi yarışmacılar, daha iyi araçlar geliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım bu videoda önceki video gibi çekişmeli olur diye düşünüyorum. Tabi herkes driftte kendisini geliştirmiş gibi görünüyor. Öncelikle kazanan arkadaşımıza ne ödül vereceğiz ondan bahsedelim. Beyler ne vereceğiz lan?
Ne akreple bir tane Evo.
Akrep mi?
Tokyo. Şu.
Tamam. Bir üç yüz elli Z bir de Evo. Tamam, onlar mı?
Aynen. Burada veririz. Sorun yok.
Kanka tamam, iki tane yeter. Bokunu çıkarmaya gerek yok. Ee, birinci olan arkadaşa şuradaki üç yüz elli Z akrebi vereceğiz ve Evo'yu vereceğiz arkadaşlar. Öfkeli serisinden alınmış araçlar bunlar. Yani değerli arkadaşlar. Onları vereceğiz. Arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Bir selam verin videoya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Kardeşim. Hoş bulduk aga.
Aleykümselam. Şimdi her driftçinin en basit drift atabildiği yere geçelim istiyorsanız. Fener'e geçelim beyler. Fener'de yanlarız. Tek tek. Arkadaşlar bayağı istendi bu hashtag dört. Ama yoğun olduğumuz için maalesef çekemedik. Bugüne kaldı. Daha önce çekecektik. İstediğimiz like'ın fazlasıyla geldi. Çekemedik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, şimdi daha iyi bir şekilde çekebileceğimizi düşünüyoruz. Yani tam takırız şu an. Herkesi getirdik. Geldik yerimize. Olmadı tandem yaparız. İş olmayan çıkmasın. iki iki çıkacağız. Kim kaybederse elenecek zaten. Burada kazanan ikinci rounda geçmeyi başaracak. Ben R X yediye bineyim kanka. Arkadan gelecek o. Başlayalım ya. üç, iki, bir. Başlayın beyler. S on beş biraz hızlı çıktı arkadaşlar. R X yedi. Oğlum direkt patladı lan bu. Beyler S on beş çıktı. Bu elin galibiyetini S on beş aldı. S on beş seni kanka yukarı alalım. Yenilenler de R X yedi de burada dursun kanka. R X yedi gel buraya kanka. Şimdi arkadan kim gidecek? Önden kim gidecek? Geri sayıma başlıyorum beyler. Diyorum.
Neyse. Arka arkaya atmak istiyorum da.
Arka mı atacaksın?
Olur mu?
Kanka kafana göre yenilirsen bizi bağlamaz ama.
Aynen.
Arkadaş delikanlılık yaptı arkadaşlar.
Tamam.
Arka arkaya gidecekmiş. Hadi bakayım. O da mı arkaya gidecek lan?
Ha.
Hadi bakayım oğlum. Geç abi sen de.
Tamam.
Şimdi geri geri tandem yapacaklar bakalım. E, geri sayma başlıyorum beyler. üç, iki, bir. Başla.
O, o patladı bak. üç yüz elli Z patladı. Sen de patlamadan götürürsen o el senindir. Sakin sakin git abi. Tamamdır. Seni yukarı alalım kanka. üç yüz elli Z patladı. üç yüz elli Z kanka şu kata geçsen. İki aracımız yendi arkadaşlar. İki aracımız da yenildi. Şimdi üç yüz elli Z ile R X yedi var. R X yedi yani hala on yedi geri geri gideceğini iddia etmiş. <laughs> üç, iki, bir başla. R X yedi biraz hızlı kalktı ama sıkıntı yok. üç yüz elli Z geniş alarak gidiyor biraz. üç yüz elli Z patladı bu arada. Neyse devam edelim bakalım. İkisi de galibiyet verirse üç yüz elli Z elenecek. Tamam, üç yüz elli Z patlak verdi maalesef. Ee, kanka seni ikinci kata alalım. R X yedi sen de yukarı çık kanka. Evo gelsin buraya, Evo Evo. Şimdi Evo'lar geldi. Ee, çekişmeli bir maç olacak gibi gözüküyor. Hangimiz önce çıkacak beyler? üç, iki, bir başlayın beyler. Ee, bu patlak verdi bile en baştan lan. Miraç devam ediyor. Bit, direkt bitti. <laughs> Kanka bari sona git, sana zahmet sona git kanka. Oğlum sona git diyorum, sen niye aşağı iniyorsun? Neyse kanka sen birinci kata çık, ikinci kata yenen kişi çıksın. Şimdi hanginiz çıkıyorsunuz ilk? üç, iki, bir başla. S on beş çarpma kanka. Baya dipten gidiyorsun. Kanka sen baya bozdun lan. Beyler R X yedi nasıl geliyor?
Bozdu.
R X yedi bozdu sonunda.
R X yedi çarptı mı en sonda?
Evet, sonunda o çarptı.
Ha tamam o zaman. Ee, S on beş kazandı o zaman. Şimdi arkadaşlar e, sona bir kişi kaldı. O bir kişiyle ben yarışacağım. Kanka sen yerine bakayım. iki, bir başla. Kanka ilk ben çıkıyorum, senden önce gidiyorum da. Yanına biri bindi onun, çarparsa söylersin. Bu arada ben boku, bokunu çıkardım konuşurken.
Ekran kaydı açık kanka, ekran kaydı açık.
Ben süremedim arabayı da, neyse çarpmadık kardeş. Ben zaten oynamıyorum. <laughs> Arkadaşlar beş yarışmacımız galibiyete ulaştı. Yani ikinci rounda geçmeyi becerdi. Geri kalan bir, iki, üç, dört, altı arkadaşımız. altı arkadaşımız da maalesef yenildi. Bu arkadaşlar ikinci roundu göremeyecek arkadaşlar. Şimdi biz kalan beş arkadaşla devam edeceğiz. O zaman istiyorsanız ikinci yerimize geçebiliriz beyler. O S on beş ne yapıyor?
Arkadaşlar e,
S on beş ne yapıyorsun? Yerinde dur.
mal mı oğlum bu? Raporla acı bunu, raporla.
Oğlum.
Geç lan. Diskalifiye ederim vallahi seni bak.
Arabası gitmiyormuş hacı.
Arkadaşlar ikinci bölgemize geldik. Limandayız şu an. Arkadaşlara nasıl gideceğimizi yani rotayı gösterdim. Siz de drift atarken görürsünüz orayı zaten. Gördüğünüz gibi beş kişi galibiyet aldı. Az önce on iki kişi falandık. beş kişi kaldı. Bunları da göreceğiz birazdan. Yani kolay kolay dediler. Hele şu, hele şu S on beşi göreceğiz birazdan. Önce e, Deniz gel canım sen. Gel. Bakayım.
İyiyim hacı. Ömüne lazım mı?
Beyler siz orada bekleyin. Bu Deniz'in yanı dolu mu lan? He tamam boşmuş. üç, iki, bir başla bakayım. Arkadaş başladı, düzgün bir şekilde sürüyor. Bakacağız artık. Dipten gidiyor. Cesaret diyelim. Aman aman abim aman. Çarpmadan bitirdi, helal olsun. Tamam. Sen geç kanka, şu içeri alak sen. E, R X yedi kardeşimiz yine delikanlı yapacakmış. O da geri geri gidecek herhalde. Geri geri mi gideceksin hacı? Okey tamam. üç, iki, bir başla bakayım reis. Güzel gidiyor yani. Az önceki S on beşten daha güzel gidiyor. <laughs> Devam et bakayım kanka. Fazla geniş aldı sanki, çarpacak. Tamam çarpmadı. Çok güzel. Sona kalan arkadaşlar zaten e, sürmeyi bilen arkadaşlar. Güzel topladı orada, çarpacaktı az kalsın. Topladı kanka, sen de içeri alalım. Evo gel bakayım kardeşim.
Abi yapma ya.
<laughs> Hadi hadi bakayım hadi. Şimdi başla bakayım.
Başlıyorum.
Tamam güzel başladı arkadaşımız da. Biraz dipten gitti ama çarpmadı. Helal olsun. Sıfır gidiyor şu an. Aman aman patladı abim. Abim patladın abi. Yanlışlıkla frene bastı herhalde arkadaş orada. Ondan çarptı.
Aynen. Aynen.
Pratik yapman lazım reis senin. Seni e, benim e, R X yedinin arkasına alayım. E son beş sen az önce ben deli ettiğin içinden sonra bırakacağım seni. Gel bakayım buraya. Sen geri mi gideceksin kanka? Gel bakayım. Oğlum bu arabanın jantı niye böyle sabit durmuş lan? <laughs> Tamam. Güzel. Bayağı bir geniş aldı anasını satayım. Kurtardı tamam, topladı. Kamyona çarpmazsa. Tamam bu arkadaş da win. S on beş nereye gitti lan? S on beş.
Abi oyun attı beni.
Bekliyorum kanka seni.
Demiştim basit diye.
Tamam göreceğiz birazdan sizi ya zaten.
Şu şeyin üstünde yeşil bir yazı yazıyor, görüyorsun değil mi?
Ee,
He. Biz Zowox'un çakmacısıyız hacı.
onun onun farkındayım.
Bizi atarız her türlü.
Onun farkındayım zaten. <laughs> Evo herhalde yediremedi kendine, yenildiği için birkaç tur atıyor burada.
<laughs>
Bu arkadaş, bu üç arkadaş kazandı. Az önce S on beş vardı, o bir gitti geldi. Gelecek herhalde inşallah. Sonunda geldi arkadaşımız, davetiyesini verdik geldi. Başla kanka sen direkt.
Tamam, güzel gidiyor. Biraz geniş aldı ama kurtarırsa yener. Çok güzel. Tamam ya, bu arkadaş da aldı. Oğlum ne oldu lan oyuna, kastı yok oldu. dört arkadaşımız win aldı. Şimdi arkadaşlar tebrik ediyorum kendilerini tekrardan. O zaman üçüncü bölgemize geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi deniz kıyısına geldik. dört yarışmacıyla. Bura öbür bölümlere göre, yani öbür bölgelere göre daha zor. Biliyorsunuz arkadaşlar, burada anladıysanız. Birazdan göreceksiniz zaten hiç görmediyseniz. Burada tandem değil, e, solo çıkılacak. Kardeşim çık bakayım sen. Geri sayıma başlıyor mu o zaman canım?
Başla canım benim.
Tamam, üç, iki, bir, başla. Deniz güzel başladı. Ee, biraz geniş almazsa çarpmaz. Tamam, buradan güzel gidiyor kanka, biraz frene bas. Heh, tamam. Aman aman abim düzelt. Eh, Deniz paket.
Ya hacı ben bunu saymam.
Deniz paket.
Ben bunu... Hayır Yusuf bek.
Deniz Deniz paket.
Hacı bak. Ben bunu saymam.
<laughs> Deniz Deniz, Deniz paket.
Hayır ben bunu saymam Yusuf.
Deniz paket.
Yusuf.
Beyler Deniz paket.
Hayır hacı ya.
Beyler ne diyoruz?
Hayır hayır ya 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 ben bunu
Deniz ağlama.
Deniz Deniz paket.
saymıyorum. Ben bunu saymam.
<laughs> Arkadaşlar şike var.
Ben bunu saymam. Ben bunu saymam.
Şike var arkadaşlar.
Haksızlık yapmak yok.
Sen seni
Haksızlık yapmak yok.
Ya o
Reportlayın Deniz'i, reportlayın
şuraya alalım.
ben bunu saymam.
Deniz'i.
Yusuf bin.
Seni şuraya alalım Denizciğim.
Yusuf bin. Yusuf bin.
Denizciğim şuraya gel.
Gelmem hacı.
Ka kayda aldım ben.
Gelmem.
Kayda aldım. Ali.
Olmaz.
Ali gel canım benim Ali.
Olmaz.
Arkadaşlar Deniz Deniz paket oldu, geç şuraya.
Hacı gel bin şuna. Yusuf son.
Yok hacı öyle olmaz.
Hacı bir bin şuna ya.
Yok.
Oğlum bak benim yapacağımı sen de biliyorsun. Benim yapacağımı sen de biliyorsun.
Oğlum haksız.
Bin şuna.
Tamam da haksızlık var bak. Bu arkadaşlar yenilirse ne yapacak? Onlar da bir, bir daha başlayacaklar.
Haksızlık bu arada, aynen. Aynen.
Tamam onlara bir, bir tane daha şans.
Geç lan. Oğlum geç lan yerine.
Ya sizin böyle işe ya.
<laughs> Yat lan aşağı.
Oğlum ben yenerdim burayı ya.
Tamam da bak Deniz Deniz. Önceki ellerde eline- eğlenen arkadaşlara yazık oluyor.
Abi ben burayı nasıl yapacağım ya?
Ali.
İnşallah kimse yapamaz amin.
<laughs> Ali geç bakayım. üç, iki, bir başla.
Hacı ben burayı yapardım ya.
Deniz ağlama lan. <laughs>
Ya hacı. Haksızlık var. Allah'ım hiç geçemez. Aa bozdu o bozdu.
Bozmadı lan. Adam çok da güzel gidiyor. Hadi bakayım.
O gitti hacı o bozuldu.
Helal kanka.
Aa bozuldu o bak gitti.
Kanka biraz yavaş git ki çarpma Deniz gibi. <laughs> Tamam çok güzel.
Ya hacı ya.
Sıfır. Kanka sona git. Tamam bu arkadaşımız yendi. Eline sağlık kanka, sen burada kal. Tamam Ali arkadaşımız dedim zaten yener. Deniz arkadaşımız yenilir dedim zaten ben.
Nazar değdirdiniz bana.
Hadi kanka başla o zaman sen de.
Başlıyorum ha.
Başla reis.
İnşallah geçemezsin oğlum inşallah.
Oğlum beddua okuma lan.
O bozuldu.
Çok güzel.
Oğlum o gitti tamam oğlum.
Tamam. Bu da sıfır.
Bozulduğunu hissettim. Bozdu bozdu.
Sıfır gidiyor. Oğlum sus lan. Oğlum çarptı lan.
Bozuldu.
Oğlum çarptı. <laughs>
Deniz niye konuşuyorsun? Deniz niye konuşuyorsun?
Oğlum ya.
Allah aşkına bak konsantremi bozuyorsun. Neyse.
<laughs>
Amına koyayım konuşma ya.
Beyler sakin mi? <laughs> Bir arkadaşımız bir arkadaş daha paket oldu.
Allah'ım yarabbim ya.
Eğer ki bu S on beş yenemezse Ali arkadaşımız, yani R X yedili arkadaş win alacak. Arabalara da cukkalayacak. Şimdi kardeş o zaman bir geri sayma başlıyorum. üç, iki, bir başla bakayım.
Bozdu.
Lan ne bozması. Çok güzel, sıfır gitti.
Hissettim.
Sıfır gitti. Kanka biraz geniş al, çarpma. Çok güzel.
Hissettim.
Lan sus oğlum lan. Helal. Devam. Hadi kanka gaza bas. Sonda çarpma lan. Devam et. Topla.
Bozdu bozdu.
Tamam, bu arkadaş da geçti. Hadi bakayım, bu arkadaş da geçti. Geçemem diyen arkadaş geçti. İki arkadaşımız bölümü tamamladı. Bu iki arkadaş da dördüncü yerimize geçebiliriz.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak diğer arkadaşlar da Deniz konuşmadı. Ben de hep konuştum. Konsantremi
Deniz.
R otuz iki, R otuz iki. Adamın arabası
Deniz ne oldu lan? Yat lan aşağı Deniz, ne oldu lan?
Ya şu bir binsene.
Oğlum yürü,
Deniz ama
Ya
yürü git lan.
ağlama.
Ama bir bin bak.
var ya ben burayı
Bir bin nasıl yapacağım tamam bak.
Ağlıyorsun oğlum, ağlıyorsun. Ağlıyorsun lan.
Bir bin. Bir bin bir bin.
Bilmiyorum lan. Oğlum bu kablonun burada ne işi var lan?
Yusuf bir bin. Bir bin bir bin.
Deniz ne
çözsen ya.
Hadi bak ya.
yapıyorsun lan? Deniz ağlama oğlum, hadi hadi. Oğlum arabam nerede lan?
adamın arabası yok.
Ya ananı satayım oğlum ya. Harita altına gittim, anasını satayım. Arabam yok oğlum.
Şu Deniz'in yüzünden var ya. Deniz ağlıyor hep ha.
Deniz benim taksimsin, hadi yürü.
Deniz sen hep ağlıyorsun.
Beyler City ikiye gelin. Arkadaşlar şimdi dördüncü yerimize geldik. Otoparktayız. Yukarı doğru drift atacaklar. Yani tandem atmayacaklar. Şimdi tek atacaklar. Burayı bilirsiniz bu sahneyi arkadaşlar. Hızlı ve Öfkeli'deki. Bunu yapacaklar işte arkadaşlar. Birinci olan zaten ödülleri kapacak. Tamam, S on beş başlasın o zaman. Görelim seni. Sanki bir en başta çarpacaksın gibime geldi. <laughs> Neyse devam et. Tamam güzel. <clears throat> Arkadaş çıkıyor şu an. En sonunda bir sürttü gibi ama. Kanka sen çarptın. Tamam arkadaş paket oldu maalesef. Aşağı. Arabanı oraya bırak. Tamam burada bırak.
üç bir saniye.
Burada dur bak.
Tam tam burada mı kaldı? üç o zaman abi burası.
He burada kal. Biraz yukarısı işte. Denizciğim beni aşağı indirir misin kardeşim yani? <laughs> Deniz'in moraller düşük herhalde. <laughs> Arkadaşlar buraya kadar izlediğinizi belli etmek için yorumlara Tokyo Drift yazarsanız yorumunuzu beğeneceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Hızlı başladı biraz. Bakalım artık. Devamını getirebilirse. Tamam sürtmedi diyelim. Devam et. Arkadan S on beş takip ediyor kardeşim. Devam devam devam.
Abi Deniz.
Çok güzel. Sürtme kanka. Devam. Arkadaş güzel gidiyor. Şu an çarpmazsa birazdan geçecek S on beşi. Çatıya geldi. Tamam arkadaşımız win. Birinci olan arkadaşımız. Tebrik ediyorum kendisini. Ali arkadaşım. Ee,
Eyvallah aga.
Can beni oyundan attı.
tamam. S on beş, S on beş diyorum ya. R X yedimiz birinci oldu arkadaşlar. Tebrik ediyoruz kendisini. Beyler bir alkış alalım ya. Bir alkışlayın bakayım.
Dur alkış efekti verelim.
Yusuf bak yine ben hak ediyordum çünkü biraz önce S on beş dedim.
He.
Aklın hala bende. Hak, hak benim de.
Ya git ya.
Tamam sen sus kanka. Sen sus. Ee, R X yedimiz birinci oldu arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Arkadaşımız elinin emeğiyle buraya <laughs> kadar geldi. Alın teriyle. Ona iki arabasını da vereceğiz videodan sonra. Şüpheniz olmasın tabii ki arkadaşlar.
Ya ZOWOX aga.
He canım.
Aga bende üç yüz elli Z var. İstersen onu çekiliş yap. Evo'yu alırım ama.
Tamam biz ayarlarız onu zaten. Sunucuda çekiliş de yaparız. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza gelebilirsiniz.
Tamam.
Böyle yarışmalar yapıyoruz. Katılabilirsiniz. Çekilişlerimize de katılabilirsiniz. Açıklama kısmında linkimiz mevcuttur. O zaman arkadaşlar bu videoya sekiz yüz like istiyoruz. Arkadaşlarla konuşmuştuk. sekiz yüz like gelirse bu videonun hashtag beşi de gelecektir. Biliyorum ki çok seviyorsunuz. Hashtag beş için de sekiz yüz like atarsınız arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar siz de geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ne demek kardeşim?
Evet.
Her zaman.
Eyvallah.
Haydi alkış.
Ne oluyor lan? <laughs>
Haydi alkış.
Oğlum ne oluyor lan?
Haydi alkış.
Oğlum.
Kimse kim ses açtı lan?
<laughs> Bu ne oğlum?
Benim acı biraz.
<laughs>
Alkışlıyoruz öyle.
Haydi al.
Tamam tamam yumayın lan. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler dileriz. Lan Deniz sen nasıl yenildin lan kardeşim? Hala, hala şike var diyor.
Yusuf.
Hala şike var diyor. Yeniliyor.
Şike var oğlum, şike var.